Girebilirsiniz. Hasan Bey, telefonla görüşmüştük.
Hocam? Evet.
Küçük bir öğrencimiz var demiştiniz ama.
Evet hocam, böyle durduğuna bakmayın, kendisi 13 yaşındadır. Hayata biraz erken atıldı. Hocam şimdi biraz öz eleştiri yapmak gerekirse biz bu çocuk doğduğu günden beri üstüne çok düşemedik. Eğitimine gerekli katkıyı veremedik. Ha, kendisi de eğitime aç bir kardelen değildi hocam. Yani bunun yaşıtları anne beni okula gönder, baba beni okula gönder derken bu baba beni fırına gönder, anne beni komşuya gönder gibi saçma taleplerle geldi bize. Hocam bu çocuk toplam 30 kelime biliyor. Gene bakmayın 13 yaşına kadar iyi geldi. Ya hafıza problemimiz var. Hocam bunun hafızası eşantiyon olarak dağıtılan flash bellekler gibi 32 bilemediniz 64 megabayt. Ya hocam çocuk kavramlara hakim değil. Ne ne işe yarar, kim kimdir bunları bilmiyor ya.
Nasıl yani?
Hemen göstereyim hocam. Abdülkadir. Ben kimim canım?
Efendim anne?
Hocam gördüğünüz gibi beni annesi zannediyor. Hocam bu çocuk anaokulunu bile dışarıdan bitirdi ya.
Anaokulunun açık öğretimi var mıydı ya?
Yok öyle değil hocam, öğretmen içeriye almadı kendini. Dedi sınıfında düzenini bozuyor, bu bahçede otursun. Bir sene boyunca bahçede oturdu. Hocam sizi çok önerdiler, biz de geldik.
Ben size isterseniz eğitimimiz hakkında bilgiler vereyim Hasan Bey.
Tabii ki.
Şimdi biz temel dersler dışında robotik kodlama eğitimi, drama eğitimi, yoga eğitimi gibi birçok derslerin eğitimini veriyoruz. Ayrıca İngilizce eğitimimiz var. İlkokullar için haftada 12 saat, ortaokullar için ise 10 saat oluyor. Ve 4. sınıftan itibaren Çince dili eğitimimiz var.
Hocam bu kadar yüklemeyi bunun sistemi kaldırmayabilir.
Olur mu öyle şey? Öğrencimiz bize emanet Hasan Bey. Şampiyonlar Ligi gibi bir öğretmen kadromuz var.
Öyle mi?
Evet.
Kadir, bak oğlum bari bu sefer gol at ya. Sevdin mi? Kayıt yapalım mı?
Evet.
Tamam la. Bir kere robotik kodlama de kaydını yapacağım.
Rokotip koblama.
Evet hocam. İşte. Hocam eti sizin, kemiği de sizin hocam.
Bize emanet öğrencimiz.
Tamam hocam. Gel Kadir'ciğim.
Görüşmek üzere.
Sağ olun hocam.
Girebilirsiniz. Hasan Bey, hoş geldiniz.
Hocam hoş bulduk. Hayırdır aradınız apar topar geldim. Kötü bir şey yok inşallah.
Yok, Kadir hakkında bilgi verecektim size.
Ha ne bir şey mi söyledi? Çünkü bizim bedenlerimiz aynı diye ben onun bazen okul üniformalarında giyiyorum da dedim acaba onu mu söyledi?
Yok, ondan bahsetmemişti bana.
He he iyi hocam.
İsterseniz Kadir'i çağırayım.
Olur hocam.
Kadir! Merhaba Kadir. Hasan Bey, isterseniz önce Çince başlayalım. Ni hao Kadir, ni zamayan?
Ninha Ayşegül Lavşır, şiya şiya nin.
Şimdi İngilizce konuşacağız. Yes Kadir, tell me please, how is your English going?
Oh, I am good at English. Hello Dad, how are you?
Fine, yes, thank you.
Aa, siz İngilizce biliyor musunuz Hasan Bey?
<laughs> Yes.
Are you pleased to Kadir?
Yes, yes.
Hocam, Allah sizden razı olsun. Çok sağ olun. Hazır bunları unutmamışken ben bir gideyim eşe dosta hava atayım. Çünkü ben bu çocuğun bunları öğreneceğini hiç beklemiyordum. Çok teşekkür ederim size, sağ olun.
Rica ederim.
Kadir,
Hey, let's go.
Görüşmek üzere.